Merhaba arkadaşlar. Bugün aldığım bilgisayar geldi. Monster Abra A beş V on yedi bir nokta bir nokta bir e, modelini aldım. E, açılışını yapacağız şu anda. Ve üst kapaklarını açtım. Ve böyle kağıtlar koymuşlar. Ve içinden bir tane daha kutu çıktı. Ben şimdi onu tekrar alıp geliyorum. Ve kutunun iç, e, kutunun içinden e, çıkarttım diğer kutuyu da. İç içe kutu koymuşlar. Şimdi bu kutuyu da açıyorum. Evet, kutunun kapaklarını açtım. Ve içinden e, göndermiş oldukları hediye çantası geliyor. Bunu çok sevindim gelmesine. Yani güzel. Şimdi çantayı da açalım. Böyle bir çanta göndermişler. Bayağı güzel. Büyük. Cepleri falan da var. Arkası böyle. Güzel yani. Bayağı sağlam bir çanta. Onu şöyle bırakıyorum. Ee, şimdi bilgisayarımızı açacağız. Bilgisayarımız da yine bir kutunun içinden çıkıyor. Ben bunu kutunun içinden çıkartıp hemen geliyorum. Kutusunun içerisinden çıkarttım. Böyle bir kutu e, karşılıyor bizi. Burada modeli yazıyor. Şurada kapatayım. Abra A beş V on yedi nokta bir modelini aldım. Şimdi e, kutusunu da açalım. Böyle bir kutu var. Hemen kutusunu açıp geliyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kutusunu açtım. Böyle dört tane e, plastik koymuşlar. Bayağı sağlam paketlenmesi. Sevdim yani. Güzel paketlemişler. Böyle paketi de güzel. Yeşil çizgileri var. Bir Monster amblemi. Ve şimdi kutuyu açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Ve şimdi kutumuzu açıyoruz. Ve böyle bir e, bir kağıt çıktı içinden.
Böyle bir plastik koymuşlar sarsılmasın diye. Böyle güzel bir e, güzel yani. Şöyle bilgisayarımızı kaldıralım. Tek elle çektiğim için biraz zorlanıyorum. Bilgisayarımızı koyalım. Yani beklediğimden e, hafif geldi. Ben çok ağır zannediyordum ama yani burada kutularda bölmeler yapmışlar içine güzel saklamak için. Şimdi buradan açalım. Bir tane e, şarj adaptörü çıkıyor. E, bir tane içinden bilgisayarın pili çıkıyor. Adaptörü çıkıyor. Diğer e, kutuyu açalım. Buradan işte garanti belgesi, kurulum şeyi var. Bir de flash disk çıkıyor. O da e, bilgisayarın kurmak için. Burada bir güç kablosu çıkıyor. Yani başka da zaten bir şey yok. E, şu anlık böyle. Şimdi hemen geliyorum. Böyle jelatinlerini açtım. Böyle bir güç kayn- kablosu var. Bir tane bilgisayarımızın bataryası var. Böyle yapmaları güzel olmuş. Gerçi ben de ilk defa böyle bir e, bilgisayar kullanıyorum. Laptop kullanmadım hiç. Hep masaüstü kullandım. Böyle de bir güç kaynağı, e, şarj etmek için e, yüz elli wattlık, yani bayağı güçlü. Şimdi bilgisayarımızı şöyle çıkaralım. Ve çıkardım. Evet, bilgisayarımız şu anda açıldı. Yani şuralarında e, ışıklandırma var. Bayağı güzel. Logosu var. Şöyle bakarsak evet, yani pil yerinin takılmadığını görüyorsunuz. Kendimiz takacağız. Evet, şimdi ekranı açalım.
Şöyle ekranımız, bir tane böyle bir şey çıktı. Yani güzel, bayağı klavyesi falan. Burada i beş işlemci, Intel, e, GeForce R T X üç bin elli ekran kartı var. Bunlar da işte H D M I falan. Çok fazla bir şeyim yok zaten. Güç açmak için güç şeyi. Şimdi çıkışlarımızı gösterelim. Bir tane üç nokta sıfır, e, U S B çıkışı, bir tane T I C çıkışı, bir tane de, e, micro S D kart çıkışı var. Ve sağda bir tane hava çıkışı var. Bayağı hava çıkışı güçlü galiba. E, bilgisayarı açtığım zaman göreceğiz. Ve diğer tarafta bir tane daha güç, e, hava çıkışı var. Bir tane, e, yine, e, üç nokta sıfır U S B çıkışı. E, diğeri iki nokta sıfır veya iki nokta bir tam bilmiyorum. Bir tane mikrofon, bir tane de hoparlör çıkışı var. Güzel, bayağı. E, arkasına geçelim. Arkasında bir tane Ethernet, bir tane, e, şarj için çıkış var. Bir tane H D M I. E, bu, bunu tam bilmiyorum. Evet, şimdi jelatimizi artık çıkartma vakti geldi. Şöyle jelatimizi çekiyoruz ve Bismillah diyoruz. <laughs> Vallahi bilgisayarı beğendim. Güzel yani. Benim, e, aldığım özellikleri söyleyeyim size arkadaşlar. E, aldığım model Monster, e, A beş V on yedi nokta bir, e, bir terabayt S S D, e, Nvidia GeForce R T X üç bin elli ekran kartı var. i beş işlemcili, e, on altı gigabayt da RAM'i var. Yani ben Almanya'dan aldım şu anda. E, bin euroya aldım. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. E, aslında bakmıştım, e, doğru mu bilmiyorum da on altı on yedi bin T L e, civarındaymış galiba.
Vallahi ben aldım. Şimdi e, kullanacağım e, ve size kullandıktan sonra yaptığım e, yaptığım işte özelliklerini falan göstereceğim. Bilgisayar açılışını da gösteririm. Yani güzel bir şey. Tavsiye ederim, bu bilgisayarı alın. Ve şimdi bataryayı takıp bilgisayarımızı açalım bakalım. Ve şimdi şarja taktım. Güç kaynağı bayağı güçlü, yüz elli watt. Şarja taktım. Şimdi sizlerle bilgisayarımızı açıyoruz. Şu an açıldı. Görüyorsunuz, Monster. Çok güzel. Klavyelerden belli oluyor mu bilmiyorum ama R G B L E D yapmışlar. Farklı farklı dönüşüyor. Şu an açılıyor bilgisayar. Ve sesi falan da yok yani. Ben sesi çok çıkacak bekliyordum ama açıldı bilgisayarımız. Sesi falan hiç yok. Şimdi bilgisayarımızı kuracağız. Türkçe yok. O yüzden Almanca kuracağım. İnternete sonra bağlayacağım. Ben bilgisayarı açıp hemen geliyorum. Evet. Şu anda interneti bilmediğim, internetin şifresini bilmediğim için ev sahibine yazdım. O yüzden şimdi bilgisayar e, şu anda açılıyor.
İşletim sistemi içinde yok diyorlardı. Bakacağız bakalım, inşallah işletim sistemi çıkar. Yani Windows on kurulu e, gelmiştir yani. Çünkü bazı e, yeni bilgisayarlarda çıkmıyor biliyormuş. E, şimdi açılsın, bakacağız. Bu işlem bittikten sonra size tekrardan döneceğim. Ve bilgisayarımız şu anda açılıyor. Ve hoş geldiniz dedi. Hadi artık açıl. <laughs> Ve şu anda açıldı. Ben bilgisayarı e, tam bir şekilde açıp size tekrar hemen geri dönüyorum. Biraz uğraştıracak beni. Ve hello dedi. Şu anda açılıyor.
Şu anda e, şu anda bilgisayarımız açıldı. Ve çok güzel. Bilgisayarımız böyle. Evet, bilgisayarımız böyle. Evet, gördüğünüz gibi bugün de e, ben internette, YouTube'da görmedim e, bu modeli tanıtan kimse. E, Abra A beş ve on yedi nokta bir, on altı gigabayt RAM, e, bir terabayt da S S D olan bilgisayarımızı bugün size kutu açılımı yaptım. E, ileriki süreçlerde e, kısa kısa videolar paylaşıp size e, performansı nasıl onu da gösteririm. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.